Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit ve meyyite için duaya uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beytihi ecma'in. Emma ba'd. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Üzkürû mevtâküm bil hayr. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl.
Değerli Hazirun, Rabbim evvela kılmış olduğumuz vakit namazını ve akabinde eda etmiş olduğumuz cenaze namazlarını, yapmış olduğumuz ve yapacağımız ibadat-ı taatları ve yapmış olduğumuz ve yapacağımız hayır ve hasenatı dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul eylesin. Şu anda musallalarda bizler için örnek olarak bulunan, en nihayetinde hepimizin tadacağı ecel şerbetini tatmış ve ebedi istirahatgahlarına doğru son yolculuklarına çıkmış bulunan merhume Fatma Hanımefendi'nin ve merhum Reşat Beyefendi'nin varsa hatalarını, kusurlarını, günahlarını affeylesin. Seyyiatlarını hasenatlarına tebdil eylesin. Rabbim kendilerine ve cümle geçmişimize rahmetiyle, merhametiyle, keremiyle ve lütfuyla gani gani muamele eylesin. Merhuma, merhumeye, cümle geçmişimize ve bizlere o dehşetli mahşer gününde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin livail hamdının altında toplanabilmeyi nasip eylesin inşallah. Okumuş olduğum hadisi şerifte alemlere rahmet Fahri Kainat Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Vefat edenlerinizi hayırla yad ediniz, onları iyilikleriyle anınız. Bu hadisi şerifin mucibince merhume Fatma Hanımefendi ve merhum Reşat Beyefendi ahiret alemine doğru son yolculuklarına çıkarlarken siz sevenleri ve yakınlarından bir hüsnü şahitlik, bir de hak helalliği talep etmektedirler. Merhumu ve merhumeyi yakinen tanıyan ve bilenleri olarak hali hayatlarında kemal-i sıhhatlerindeyken Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a iman etmiş birer mümin ve mümine ve iyi birer insan olduklarına şahitlik eder misiniz? Kendilerine dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani, İslami, ahirete taalluk eden tüm haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Allah rızası için haklarınızı helal ediniz. Rabbim hüsnü şahitliklerinizi ve hak helalliklerinizi kabul eylesin. Merhuma, merhumeye ve cümle geçmişimize rahmetiyle ve mağfiretiyle gani gani muamele eylesin. Bizlere de ölümlerden hakiki manada ibret alabilmeyi ve bu geçici dünya hayatını onun rızasına uygun bir şekilde yaşayabilmeyi nasip eylesin. Rabbim bu gece itibariyle geleceğimiz Ramazan ayını hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Ramazan ayından mağfiret olmuş bir şekilde çıkabilmeyi, ibadetlerimizi hakkıyla ifa edebilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Başta Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin aziz pak ruhi tayyibeleri için, civarı devletlerinde bulunduğumuz İstanbul'umuzun Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin ruhu için, ebedi istirahatgahlarına tevdi edeceğimiz merhum Reşat Beyefendi'nin ve merhume Fatma Hanımefendi'nin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Merhume Fatma Hanımefendinin cenazesi ise Yeniköy Mezarlığı'na defnedilecektir. Her iki cenaze için de Fevzi Paşa Caddesi'nde otobüs beklemektedir. Rabbim cümlenizden razı olsun.
Selamünaleyküm. Çektiğim fotoğrafları da bana bir atar mısın?
Fotoğraf değil de numaramı kayıt yapıyorum. Numaranızı verin, arayın beni.
Buraya girdim.
Ya mesaj atın, linkini atın.
Ya gasilhaneye geldim, cenaze alınca girdik. Yarım saat buraya kalıyor. Sizin şoförler de herhalde buralara gidiyor.
Gerek yok.
Ya şöyle, bugün bir de çarşamba ya.
Evet, orada gelirken gördük biz de.
Tamam. Ya ben linkini atarım size.
Aşağı gidecek. Allah'a emanet.
Tamam, yarın işi bitti, gene gelirim. Tamam.
Ben seni kaydettim.
Tamam.
Herhalde görevli Fatih Camii'nde.
Görüşürüz, tamam mı? Tamam dostum, eline sağlık.
Ben Fatih İlçe Başkan Yardımcısıyım.